Merhaba değerli Ülke Postası takipçileri. An itibariyle Sakarya Sağlık Çalışanları ve Emeklileri Derneği'ndeyiz. Dernek Başkanımız Sayın Mahbure Çolak Hanımefendi ve Milli Yol Partisi MYK üyesi ve aynı zamanda Genel Sekreteri Yardımcısı Murat Mustafa Karahan Beyefendiler ziyarette bulunuyorlar. Kendileri kısaca hem siyaseti hem derneğin çalışma alanlarıyla alakalı bir takım konuları burada sizlerle paylaşacağız efendim. Buyurun Mahbure Hanım, sorularınızı sorabilirsiniz Murat Bey'e.
Öncelikle kıymetli misafirlerimize, Fatih Başkanıma, Mustafa Başkanıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Bizim sağlıktaki sorunlarımız zaten belli. Belli başlı sorunlarımız var bizim. Bizim en büyük sorunumuz sağlıkta. Sağlıkta şiddet, sağlıkçılara şiddet. Bunun yanında sağlıkçılara uygulanan mobbing, sağlıkçıların özlük haklarının iyileştirilmesi başlıca sorunlarımız. Özellikle Sakarya olarak sağlıkçıların gece ve gündüz kreşine sahip olmalarını istiyoruz. Sakarya ulaşımından indirimli faydalanmalarını istiyoruz. Sağlıkçılarımız ve emeklilerimiz için sosyal tesisler istiyoruz. Bu konuda Mustafa Bey'e ben sormak istiyorum. Sağlık alanında sağlıkçılarla ilgili projeleri nelerdir? Bizi ne kadar, yani biz derken sağlıkçıları ne kadar düşünüyorlar? Projelerini açıkçası merak ediyoruz.
Evet Mustafa Bey, söz sizde.
Milli Yol Partisi olarak.
Şimdi evet, teşekkür ederim başkanım. Sorunuzun cevabını vermeden önce isterseniz ben kendimi tanıtayım.
Ben Mustafa Murat Karahan, Sakarya Vatan ve Hürriyet Derneği Milli Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği'nin onursal üyesiyim. Milli Yol Partisi Sakarya 28. dönem milletvekili adayıyım. Şimdi de Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesiyim Milli Yol Partisi'nin, aynı zamanda Genel Sekreter Yardımcısı olarak onursal üyesi olduğum Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneğimizi Mahmure Çolak Hanımefendi'yi ve Kerim Çatalbaş Beyefendi'yi ziyaretlerde Latif Başkan'la birlikte bulunduk.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği'nin onursal üyesi olmaktan gurur duyuyorum ve Ankara'da da Milli Yol Partisi'nde genel sekreterlik görevimde de sizlerin temsilcisi olarak orada bulunmaktan da ayrı bir onur ve gurur duyuyorum.
Çok sağ olun.
Bizler de bu arada sizleri ziyarete gelirken de Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır Beyefendi'nin ve Genel Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey'in selamlarını da size ilettim.
Sağ olun.
Çok selam gönderdiler ve kendileri de sağlık konusunda çok hassas oldukları için ayrıyeten ben de bir onursal üyesi olduğum için sağlık çalışanlarının bu konuya çok hassasiyet gösteriyorlar. Bununla ilgili olarak da tabii ki efendim.
Çok özür dilerim. Sizin hassasiyetinizi biz zaten yanınızda olmanızla, onursal üyemiz olmanızla zaten yakından onu biz hissediyoruz.
Evet. Evet. Bundan dolayıdır da Genel Başkanım Remzi Çayır ve Genel Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey de bunun hassasiyetini bildiği için onlar da çok hassas gösteriyorlar. Tabii ki Genel Başkan Yardımcılarımız, divan kurulumuz oluşturuldu. Genel Başkan Yardımcılarımızın ve divan kurulumuzun her birimize Genel Başkanımız bir görev verdi. Hatta sadece divan kurulu üyelerimize değil, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerine dahi hepimize görevlendirme verdi. Herkese il il görevlendirdi. Herkes iki tane, üç tane il aldı. Herkes bu illerde örgütlenecek, sorunlarını araştıracak, oralarla ilgilenecek, işte yönetimlerini oluşturacak. Ondan sonra bunlarla ilgili çalışmalar yapacak. Yani herkese görev verdi Genel Başkan. Partide oturmak yok. Çalışmalar.
Ben Şaban Cesur, Serdivan Yazlık Vatan Mahalle Muhtar adayıyım. Milli Yol Partisi'nin genel sekreterine ziyaretime geldiler. Arkadaşlar adına çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ben Mustafa Murat Karahan. Bilindiği üzere tekrardan söylüyorum. Vatan ve Hürriyet Derneği Milli Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği'nin onursal üyesiyim.
Milli Yol Partisi Sakarya 28 dönem milletvekili adayı, Milli Yol Partisi Genel Sekreteri ve MYK üyesi olarak mahallemiz Sakarya Serdivan Yazlık Vatan Mahallesi muhtarlık adaylığını açıklayan Sayın Şaban Cesur Bey'in daveti üzerine ziyaretine geldik. Kendisine tekrardan hayırlı olsun dileklerimizi söyledik.
Allah razı olsun.
Buraya gelirken de, sizleri ziyarete gelirken de Milli Yol Partisi Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır Beyefendi'nin ve Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey'in selamlarını getirdik.
Aleykümselam başüstüne.
Sizleri de Ankara'ya bekliyoruz.
Nasıl?
Milli Yol Partisi Adapazarı İlçe Başkanımızla birlikte, Fatih Yılmazlar Beyefendi ile birlikte sizleri ziyarete geldik. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Sizleri daha önceden tanıyorum ben. Çok kıymetli insanlarsınız. Vatan Mahallesi'ne çok hizmetlerinizin olacağına inanıyorum. Bundan dolayı da sizin bu adaylığınızdan dolayı memnuniyetimi ve dile getirmek için sizleri ziyarete geldik.
Allah razı olsun.
İlginizden dolayı da teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. O şeref bize ait.
Allah razı olsun.
Ben de Şaban Cesur Bey'e adaylığı için başarılar diliyorum. Hayırlı olur inşallah.
Allah razı olsun.
Ve Milli Yol Partisi'ne desteklerini bekliyoruz.
Hayırlısı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Muhtarlık seçimlerinde yeniden aday olduğunuz için sizi tebrik ederim. Ve buraya gelirken de sizi ziyaretimizden Milli Yol Partisi Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır Beyefendi'nin ve Genel Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey'in selamlarını da getirdim. Çok selamları var. Bizim Sayın Muhtarım, Milli Yol Partimizde kısaca anlatmak istiyorum. Bizim kuruluş amacımız Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun fikriyatını, düşüncelerini gelecek nesillere taşımaktır. Ve Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit olduğu günden itibaren faillerinin yakalanmaması ve diğer faili meçhul olayların aydınlığa kavuşmamasından dolayı Milli Yol Partisi olarak Milli Yol Partisi bünyesinde Muhsin Yazıcıoğlu Araştırma Komisyonu kuruldu. Genel Başkan Yardımcılarımız tarafından. Bu komisyonumuz araştırma içerisinde ve inşallah bu suçlar, failler bu sayede yakalanacak. Burada sizin yeniden muhtar olmanızdan dolayı görevlerinizde başarılar dilerim. Köprübaşı mahallemizdeki bütün halkımıza sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz. Fatih Bey, bir şey diyecek misiniz?
Ben Fikret Bey'e adaylığında başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Tanışımından memnun oldum bu arada.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ben de ziyaretten dolayı çok teşekkür ederim. Ankara'ya döndüğünüz zaman genel başkanımıza şahsım ve muhtarlarımızın selamları iletirsiniz, memnun olurum.
İnşallah her zaman bekliyoruz.
İnşallah bir Ankara'ya geldiğimiz zaman sizi ziyaret ederiz.
Tabii her zaman bekliyoruz.
Ziyaret ederiz.
Çok teşekkür ederiz ilginiz, alakanızdan dolayı.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, izleyicilerimize ayrı bir notunuz var mı Fikret Bey? Yani sonuçta yerel seçim malum yaklaşıyor. Seçmenimize buradan duyurmak istediğiniz özel bir notunuz var mıdır efendim?
Ben şöyle söyleyeyim. 1999 yılından beri mahallede muhtarlık yapmaktayım. Aynı zamanda Sarıdağ Muhtarlar Derneği Başkanıyım. Önümüzdeki 2004-2024 yılında 31 Mart yapılacak seçimlerde tekrar muhtar adayım. Bu bir yarıştır. Birileri de çıkacak. Rabbim kime şey görüyorsa ona hayırlısı olsun diyorum.
Evet değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.